Merhaba arkadaşlar. Olasılığın bu köyünde size e, deneysel olasılıkla teorik olasılık arasındaki bağlantı ve bir ifade, bir olayın deneysel olasılıkla nasıl olur, teorik olasılıkla nasıl olur, e, o durumlar hakkında bilgi vereceğiz. Evet. Önce deneysel olasılığın tanımına bakalım. Deneysel olasılık şudur arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığı için yapılan denemeler sonucunda e, oluşan deney ya da olumlu deney sonucunun tüm deney sonucuna oranı onun ihtimalini verir. <clears throat> Evet, mesela burada bir para yedi defa atılmış. Üçünde tura, yedisi, dördünde yazı gelmiş. O zaman bir sonrakinin e, tura gelme ihtimali üç bölü yedidir. Teorik olasılıkta kurallara, evet, kuralları sonsuz sayıda deneyerek oluşan e, ihtimallerin tamamıdır. Ve e, aslında bunlar biraz da e, sonsuz defa e, denemenin sonucunda oluşmuştur. Mesela demiş ki bir zar düz bir zemine on defa atılıyor. Buradaki e, buradaki tüm durumlar içerisinde iki defa üç geldiği görülüyor. Bir sonraki üç gelme ihtimali yine iki bölü ondur. Yani bir bölü beştir. Ama bir, e, bir sonrakinin teorik olarak teorik olarak hesaplanacak olursa zar üzerine bir, iki, üç, dört ve beş sayılı, beş ve altı sayıları gelir. O zaman bir bölü altıdır. Yani deneysel olasılıkla teorik olasılık arasındaki farkı burada gördünüz. Evet. <clears throat> Tabi burada deneysel olasılıktaki deneme sayısı ne kadar artarsa e, deneysel olasılıkla teorik olasılık birbirine yakınlaşır arkadaşlar. Yani zaten tanım gereği teorik olasılık sonsuz defa deneme sonucu oluşan kurallar demekti, değil mi? Evet. Hilesiz bir, bir zar bir düz bir zemine elli defa atılıyor. Bunun yirmi dört defası yazı gelmiştir. Şimdi bir deneysel bakalım. Deneysel. Bir de teorik. Şimdi diyorum ki deneysel olarak bir sonrakinin yazı gelme ihtimali yirmi dört bölü elliden on iki bölü yirmi beştir. Ama teorik olarak bir sonrakinin yazı gelme ihtimali ya yazı gelecektir ya da tura gelecektir, bir bölü ikidir. Yani birbiriyle aynı olmasa da birbirlerine bakın ne oldu? Çok da yaklaştılar, değil mi? Şimdi <clears throat> burada bir çark on iki eş parçaya ayrılmış ve bunların her birisinin üzerine birer sayı yazılmış. Diyor ki bu çark yirmi defa çevrildiğinde on üç defa tek, yedi defa çift gelmiştir. Deneysel olarak bir sonrakinin Deneysel olarak bir sonrakinin tek gelme ihtimali e, tek gelme ihtimali kaçtır? on üç bölü yirmidir. Çift gelme ihtimali yedi bölü yirmidir. Teorik olarak, teorik olarak hemen bunların üzerindeki tekleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başka var mı? Evet, bir de burada var yedi tane. O zaman diyorum ki teorik olarak yedi bölü on iki tek gelme ihtimali, beş bölü on iki de nedir? Çift gelme ihtimalidir deriz. Artık bize neyi sormuş? Diyor ki tek gelme ihtimali. O zaman bize şöyle sormuş. Evet, cevap da buradadır deriz. Bir torbada aynı büyüklükte dört mavi, üç kırmızı ve iki sarı bilye vardır. Bu torbadan rastgele seçilen iki bilyenin de kırmızı olma olasılığı teorik olarak bulunuz demiş. Şimdi her ikisi de kırmızı olacaksa üç tane kırmızıdan iki tane kırmızı seçmemiz lazım. Toplam bilye sayısı da dokuz olduğu için dokuz taneden iki tane bilye mi seçiyorum? üçün ikilisi üçtü, dokuzun ikilisi kaçtı? otuz altı. dokuz çarpı sekiz bölü, şunu şöyle yazalım kısaca. dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı birdir dedik. Bu da kaç yapar? bir bölü on ikidir deriz. Evet. Bir torbada rastgele seçilen bir bilyenin mor veya pembe olma olasılığı demiş. Şimdi diyorum ki mor veya pembe olasılığı, mor olma ihtimali kırk. Pembe olma ihtimali yirmi. Buradaki toplam e, bilye sayısı yüz kırk yazıyorum, seksen artı altmış artı kırk artı yirmi. O da ne yaptı? iki yüz mü yaptı? iki yüz, o da üç bölü ondur deriz. Evet. Şimdi bir basketçi kaç tane atış atmış? yüz yirmi atış atmış ve bunun kırk beşini kaçırmış. Evet, bir sonraki atışta bir sonraki atışta ee, hatta bundan sonraki atışta kaçırma ihtimali kırk beş bölü yüz yirmi iken e, atma ihtimali yetmiş beş bölü yüz yirmidir değil mi? O zaman kaçırma ihtimali kaç yapar yine burada? üç bölü sekiz iken atma ihtimali beş bölü sekizdir deriz. Peki bundan sonraki iki atış için diyor, birincinin basket olma ihtimali beş bölü sekiz, ikincinin kaçırma ihtimali üç bölü sekiz midir? O da kaç yapar? on beş bölü altmış dörttür deriz. Evet.
birden on ikiye kadar sayılar eş katlara yazılıp <clears throat> eş katlara yazılıp e, bir torbaya atılıyor. Torbadan ard arda rastgele seçilen otuz. Rastgele otuz defa kart çekilip gelen sayılar tabloya not edildikten sonra diyor torbaya bırakılıyor. Bu deneye göre diyor otuzuncu kartın üzerinde çift sayı bulunma olayının deneysel sonucu. Şimdi çift sayı ihtimali şurası var. Değil mi? Başka burası var. Başka burası var. Burası var. Burası var ve bir de burası var değil mi? Şimdi o zaman ee, toplam iki artı üç artı üç artı bir artı dört artı dört. Bu da kaç yaptı? on yedi. Demek ki otuz ihtimalle on yedi tanesi nedir? Çifttir deriz. Bir sonraki çekişte. Evet. Hilesiz iki zar düz bir zemine atılıyor. İkisinin de iki gelme olasılığı. Yani iki iki mi gelecek? Şimdi bir zar <clears throat> n defa atılırsa e, o zaman altı üzeri n ihtimal oluşur. İhtimal oluşur. Şimdi diyorum ki o zaman iki defa atılırsa örnek uzayımız altının karesidir. Her ikisinin iki gelme ihtimali bir tane değil midir? bir bölü otuz altı. İkisinin de tek gel sayı gelmesi. Birinci sayı, birinci zarın olması lazım. bir, üç, beş olması lazım. İkinci zarın da bir, üç, beş mi olması gerekiyor? O zaman ikisi de tek gelme durumu üç çarpı üç. Tüm durum nedir? altı çarpı altıdan dokuz bölü otuz altı mı yaptı? Bu da kaç yapar? bir bölü dörttür deriz. Birinin birbirine farklı sayılar gelme olasılığı nedir demiş. Şimdi <clears throat> şöyle yapalım. Aynı gelme ihtimali bir bir, iki iki, üç üç, dört dört, beş beş ve altı altıdır. Şimdi diyorum ki peki ben tüm durumdan aynı gelme ihtimalini çıkarırsam, aynı gelme ihtimalini çıkarırsam bana birbirinden farklı gelme ihtimallerini vermiş olmaz mı? O zaman otuz bölü otuz altı beş bölü altıdır deriz. Üst üste gelen sayıların çarpımlarının tam kare sayı olma ihtimali demiş. Şöyle bir tablo çizelim hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi <clears throat> diyorum ki çarpımları bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra burası iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Sonra üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Sonra burası dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, beş, on, on beş, yirmi ve yirmi beş, otuz, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz ve otuz altı. Şimdi tam kare ihtimaller bir, iki, üç, başka burada yok. dört, başka burada yok. beş, altı, başka yok. yedi, başka yok. Evet, burada bir de ne var? sekiz var. O zaman sekiz bölü otuz altıdan kaç yaptı? Her ikisini dörde böldük. iki bölü dokuzdur deriz. Birinin üçten büyük, diğerinin asal sayı gelme olasılığını sormuş. Birinin üçten büyük bir sayı olması demek ne demek? dört, beş, altı demek. Diğerinin asal gelmesi iki, üç ve beş demektir değil mi? iki, üç, beş. O zaman ee, şöyle diyelim. Yazıyorum tek tek. dört, iki, dört, üç ve dört, beş. Sonra beş, iki, ee, kaç? beş, üç ve beş, beş. Sonra altı, iki, altı, üç ve altı, beş. Şimdi bunlar birincisi, bir de bunların yer değiştirmesi var. O zaman dokuz çarpı ikiden on sekiz tane. Tabii on sekizden biri çıkarmamız lazım. Neden? beş, beş, iki defa alınır. Alınmaz yazalım hatta. Alınmaz. O zaman on yedi tane durum mu var? O zaman olasılık olarak, olasılık olarak şöyle şuraya yazalım. Diyelim ki on yedi bölü otuz altıdır deriz. Evet. Evet. Aşağıdaki tabloda bir belediye otobüsüne ilk durakta binen yolcuların cinsiyetlerine göre dağılımları verilmiştir. Bu tabloda verilenlere göre beşinci seferdeki ilk durakta binen yolcuların bindikten sonra otobüsten rastgele seçilen bir kişinin diyor erkek olma ihtimali nedir? Burada arkadaşlar toplam erkek sayısı yirmi, otuz, kırk ve kaç yaptı? elli beş. Toplam yolcu sayısı elli kişi burası, otuz kişi burası, yirmi kişi burası ve yirmi kişi burası. O halde burası kaç yaptı? yüz yirmi kişi mi yaptı? Sadeleştirirsek on bir bölü yirmi dörttür deriz.
Evet. Şimdi bir kutuda bulunan lambaların renklerine ve sağlam ya da bozuk olma durumlarına göre şekildeki gibi göstermiştir demiş. Bu kutulardan ard arda çekilen iki lambadan ikisinin de bozuk olma ihtimali nedir demiş. Şimdi <clears throat> ikisi de bozuksa beş tane lambadan kaç tane lamba seçiyorum? iki tane. Tüm durumumuz burada toplam kaç lamba var? on beş lamba var değil mi? on beş taneden iki tane seçtim. beşin ikilisi on, on beşin ikilisi yüz beş. O zaman ne yapar? Ee, beşe bölersek iki bölü yirmi birdir deriz. İkisinin de sağlam olma ihtimali demiş. Şimdi arkadaşlar hemen tablomuzu bir kısaca bir hatırlayalım. Hmm, mavi, sarı, şeffaf. Burası bir, iki, iki de sa-, e, bozuk ve sağlamdı. Burası iki, üç ve beşti. Şimdi alıyorum. İkisinin de sağlam olma ihtimalini sormuş. İkisi de sağlam ise buradadır. on tane ne yaparız? iki tane seçeriz değil mi? Tüm durum nedir? on beşin ikilisi. onun ikilisi arkadaşlar kırk beş. on beşin ikilisi yüz beş. Her tarafı on beşe bölersek üç bölü yedidir deriz. Birincinin mavi, ikincinin sarı olma ihtimali demiş. Birincinin mavi olma ihtimali üç bölü on beş. İkincinin sarı olma ihtimali beş bölü on dört. O zaman ne yapar? bir bölü on dörttür deriz. İkincinin ikisinin de şeffaf olma ihtimalini söylemiş. Diyorum ki yedi tane şeffaftan iki tane şeffaf mı seçtim? Tüm durum kaç? on beş taneden iki tane mi seçtim? O zaman ne yaptı arkadaşlar şurası? yirmi bir bölü yüz beşten bir bölü beştir deriz. Birincinin şeffaf ve sağlam. Bakın sıralama verilmişse sorulara göre çözüyoruz. Ama sıralama verilememişse kombinasyonla çözmek en mantıklısı. Birincinin şeffaf ve sağlam, yani beş bölü on beş. İkincisinin sarı ve bozuk iki bölü on dört. O da kaç yapar arkadaşlar? Ee, bir bölü yirmi birdir deriz. Evet. on beşten küçük tek doğal sayılar demiş A kümesini. Hemen yazalım. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir ve on üç. B kümesi de iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz değil mi? Şimdi demiş ki önce A bileşim B'yi yazalım. Şey, A ve B kümesini şema şeklinde gösterelim. Her ikisinin ortak olan üç var, beş var, yedi var, on bir var ve on üç var değil mi? O zaman her ikisinin ortak olan beş tane. O zaman A kümesinde iki tane, B kümesinde kaç tane kaldı? üç tane kaldı. A bileşim B'den seçilen bir elemanın B farkı A'ya ait bir eleman olma ihtimali üç bölü ondur deriz.
Evet. Şimdi diyor ki bu zar yirmi kez üst üste atılıyor. Üst üste gelen renklerin dağılımı gösterilmiştir demiş. Bu zar bir kez daha atıldığında üst üste gelen e, rengin kırmızı olma olasılığı deneysel ile teorik arasındaki toplamları nedir demiş. Şimdi deneysele bakıyorum. Deneysel kırmızı beş defa mı gelmiş? beş bölü yirmiden bir bölü dört. Teorik olarak kaç tane kırmızı var? iki tane var. iki bölü altıdan bir bölü üç. Bizden bunların toplamlarını sormuş. bir bölü dört artı bir bölü üç. O da eşittir. Ee, yedi bölü on ikidir deriz. Evet. Yandaki şekilde merkezleri aynı olan ve yarıçapları ikiye dört olan iki daire verilmiştir. Ferhat yirmi okun on beş tanesini boyalı kısma vurmuş. yirmi birinci oku diyor. Yine mavi renge kısmına vurma ihtimali on beş bölü yirmidir. Bu deneysel bir sonuçtur tabii ki. Ama teorik olarak, teorik olarak arkadaşlar, şimdi buranın alanı S desem şuranın alanı üç S yapar değil mi? O zaman e, S bölü üç S'ten bir bölü dört, şey S bölü dört S'ten, çünkü tüm alan dört S'tir değil mi? bir bölü dört. Burasını sadece vurursak üç bölü dört. Bize neyi sormuş? Deneysel olasılık ile teorik olasılık arasındaki farkı sormuş. üç bölü dört eksi bir bölü dört. O da iki bölü dörtten bir bölü ikidir deriz. Evet. Aşağıdaki tabloda bir ilçede rastgele seçilen bir grup kişi ile yapılan anketin sonuçları verilmiştir. Şimdi bu ilçede rastgele seçilen bir kişinin çalışmayan kadın olmasının deneysel sonucu. Çalışmayan kadın olma ihtimali yirmi dört bölü tüm durum. Burası kaçtır arkadaşlar? elli, e, altmış altı, doksan, yüz, yüz kişi var değil mi? O zaman dörde bölersek altı bölü yirmi beştir deriz. Evet. Güzel. Şimdi geliyorum buraya. Yukarıda bir hedef tahtası vermiş ve beş tane de ayrı ok vermiş. Şimdi demiş ki bu oklardan rastgele bir tanesi alınıp hedef tahtasına atılıyor ve hedef tahtasına tam isabet ediyor. Seçilen okun kırmızı ve hedef tahtasının mor olan kısmına vurma ihtimali nedir demiş. Şimdi bakın şurasında şöyle R olarak ayırsaydık. Şöyle R şeklinde ayırsaydık arkadaşlar. Burası S, üç S ve beş S'ti değil mi? Şimdi o zaman mordan vurma ihtimali Mor kısımdan vurma ihtimali nedir? sekiz S bölü dokuz S'ten sekiz bölü dokuzdur. Peki diyorum ki kırmızı, kırmızıya atma ihtimali, kırmızıya atma ihtimali iki bölü beştir. Değil mi? O zaman iki bölü beş çarpı sekiz bölü dokuz on altı bölü kırk beştir deriz. Çünkü olaylar nedir? Birbiriyle bağımsızdır. Bir daha söylüyorum. Kırmızıyı, kırmızıyı seçme ihtimali iki bölü beştir. Evet. Şimdi <clears throat> evet, olasılığın son sorusuna geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bize iki tane şekil vermiş. Birinci şekilde bir tane çark vermiş. sekiz eşit bölmeye ayrılmış. Bir de ikinci şekilde üç tane birbirinden farklı kare vermiş ama iç içe. Şimdi buranın alanı bir ise buranın alanı dört, şurası üç, buranın alanı dokuz, buraya kaç kaldı? beş. Diyor ki bu çarkın ibresinin mavi bölgeyi göstermesi, mavi bölgeyi göstermesi ihtimali üç bölü sekiz ve beyaz bölgeden vurulma ihtimali üç bölü dokuz. O da ne yapar arkadaşlar? bir bölü sekizdir deriz. Evet arkadaşlar, olasılığın burada e, noktalamış bulunuyoruz. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.